Gerizekalı Nevriye.
Yani o kadar haklı değilsin.
Ya haklı haksızı bırak şimdi sen ya.
Ne?
Bırak haklı haksızı.
Gece yarısı mı zorluyor seni?
Neyi zorluyor?
Yani sen tam uykuda horlarken ee?
Geceleri zorluyor. Evet. Horluyorum, uyuyor, üstü kucağıma
Külliyen yalan konuş.
Bir de tepe üstüne, üstüne mi oturuyor?
oturuyor. Kucağıma, evet kucağıma oturuyor.
Aa! Külliyen yalan!
Ya nerede ya?
Puh, Allah'ın belası seni!
Sana tu. Çık ekrandan Haydar abi, göremiyorum, çık.
Üzerine oturuyormuşum. Nerede oturuyorum üzerine?
Kucağıma oturuyorsun.
Bizim evde zaten yer yatağı var.
Ya Cenk. Allah.
otuz iki tane çocuk.
Haydar abi yer yatağının bir köşesinden
Bir başında yatıyoruz, bir göz odada.
Cenk.
çocukların üzerine basa basa.
Her yerde çocuk zaten. Nereye oturacağımı şaşırıyorum.
Biraz susar mısın ya?
Hakikaten.
Niye beni tatmin etmiyorsun?
Hay ağzını öpeyim Haydar Dümen.
Niye beni tatmin etmiyorsun?
Lan konuşma gerizekalı. Hı sana hı.
Niye beni tatmin etmiyormuş? Sor bakalım.
Bak Cengiz.
Efendim.
Niye tatmin etmiyorsundan önce niye karına daha yakın, yani şu bildiğimiz şey hani e, şey satıyorlar diye fındık nanini no mu diyorlardı abu.
Lan Haydar abi ben bunu tatmin etmesem otuz iki tane çocuk nasıl olacak? Ya fındığa nereden geçtin sen de ya? Bir ayrı adamsın sen de ya.
<laughs> Akudik kubidik diyorlar.
Aman aman ya.
<laughs> Ağlama ağlama. Cengiz'e ben fındık tavsiye ettim.
Fındığı ne yapacağım ben?
Ben fındık tavsiye ettim.
Fın...
Bak Cengiz yarım kilo fındık.
Hay Allah kahretmesin sizi. Ayşegül Hanım Allah belanızı versin.
Cengiz Allah kolaylık versin.
Yaptığınız programında Allah belasını versin.
Eve dama gelme kardeşim. Sen kurtuluşunu.
Ayşegül Hanım.
Aa, Cengiz eve gel.
Gelmem eve lan.
Cengiz hemen eve gel. Allah belanı verecek beni.
Beni bir daha bu programa bağlayanı vallahi hayat boyu tatmin ederim.
İki saattir burada. Haydi hadi beni bırakma.
Ya.
Kurtar bana, tacizde bulunuyorlar.
Cenk, Cengiz.
Lan gidin deliler.
Cengiz bana tacizde bulunuyor. Bu Haydar Dümen. Kurtar beni ne olursun.
Ayşegül Hanım Allah bin belanızı versin.
Cengiz zaten vermiş.